O avarel suratlı gitti mi?
Gökhan mı?
Evet. Başka avarel suratlı var mı bu evde?
Aa, e, evet. Ee, şey, siz bahçedeyken çıktı babacığım. Bu sabah çok geç kaldı çünkü işe. Böyle acilen çıkması gerekti ama size çok çok selamlarını söylememi istedi.
Sen neden işe gitmedin peki?
Ben mi?
Hı.
Ee, ben izinliyim çünkü. Siz geldiniz ya bu hafta, onun için bankadan izin aldım.
Hı.
Sevalcığım.
Sevalcığım.
Seval.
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 Açınsanız o kapıyı.
Sevalcığım açılsanıza.
Anneciğim bunlardı. Seval.
Ha?
Kızım ne duruyorsun hala? Neden açmıyorsun kapıyı? İnsanlar ağaç oldular evladım.
Babacığım gel sen. Onlar öyle.
Evladım ayıp oluyor.
Onlar, onlar öyle konuşur konuşur giderler. Hadi gel şimdi. Biz bakma o tarafa, bakma. Oyunumuzu oynayalım. Hamle sırası kimdeydi?
Seval.
Ne saçmalıyorsun Seval kızım? E, ayıp. Aa, ben açayım.
Ay nefes alamıyorum Seval.
Ay bayılacağım burada abi.
O, özür dilerim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Ay çok teşekkür ederiz. Seval'a kalsa bizi akşama kadar kapıda bekletecekti. Yalnız kapıyı açarken ben burnumda beraber götürüyordunuz.
Ö- özür dilerim efendim.
Hmm.
Çok affedersiniz.
Sizin evet bu kız biraz yavaş galiba. Geç hareket ediyor.
Anneciğim hadi geçinin oturalım.
E, ben nereye oturacağım abiye?
Anneciğim tabisi en baş köşeye sallangaça.
Sallangaça mı? Ay kız.
Buyurun. Ay anneciğim sallayayım.
Aman abiye.
Ay biz Erman'la ilk geldiğimizde.
Kızım dur başımı döndürttün. Ay.
Yardımcı olayım.
Olsun, olsun, olsun.
Nazar, nazar, nazar değdi sanıyorum.
Olsun.
Evet.
Kızım yavaş yapsanıza.
Yavaş yavaş.
Anneciğim ben mi?
Şunu şöyle alalım.
Siz şu ormanı buradan kaldırırsanız.
Kızım bu ağacı niye buraya koydun evladım?
Bak hiç cevap da veriyor mu? Hiç zevki yok. Evet bir ağaç konur mu?
Ha, öyle bakıyor orada öyle.
Biz de biliriz koymasını da. Doğada kalsın istiyoruz ağaç. Benim var.
Abiye bu sallangaç olmuyor kızım.
Şunu alalım isterseniz bir kaza olmasın. Müsaadenizle efendim.
İktiremiyorum yalnız.
Abiye kızım su topla başımı döndürttü bu.
Anneciğim. Stopla diyor anneciğim. Anneciğim.
He.
O zaman seni dev plazmanın karşısına koyalım. Gel orada otur.
E al beni.
Gel.
Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Ha, şuraya mı dedin?
Gel anneciğim, gel buraya otur.
E, geldim anam. Sevalcığım.
Ben de şöyle geçeyim. Aa, tavla mı oynuyordunuz? Ay Sevalcığım, anneciğimle beraber size sabah espressosuna gelmemiz ne kadar güzel oldu değil mi?
Hmm, evet Abiye Hanımcığım, gerçekten şu anda hislerimi tarif edecek kelime bulamıyorum ben.
İşte anneciğim, biz Seval'ımla birbirimizin böylesine canısı ciğeriyizdir. Ne o bensiz ne ben onsuz yapabiliriz. Sabahları beylerimizi işe gönderdikten sonra ya o bana koşar ya ben ona.
Ay ne kadar iyi. Bundan sonra ben de gelirim sabah ekspres kolarına abiye.
Anneciğim tabii gelirsin. Hem onların dev plazmaları da var, dizilerimizi burada seyredebiliriz. Nasıl olsa hiçbirimizin işi gücü yok. Sevalcığım da işten kovulduktan sonra artık onun da işi gücü yok. E zaten bu gidişle biraz da zor bulur iş güç.
Abiye ben sana diyorum. Bu kız yavaş. Ay, onun için de kapasiteli bir iş bulması zor zavallının.
Ya baba bir şey söylemeyecek misin ya bunlara?
Seval, hani sen izne ayrılmıştın? Bir haftalık.
Ay yalnız ne izni? İzin falan değil. Seval'i kovdular. Resmen affedersin. Sevalcığım biraz sessiz lütfen. Resmen affedersiniz.
Ah.
<laughs> Tekmeyi bastılar, kapının önüne koydular. Ay.
Ay.
Gelir mi? Tavlayı kenarıya çekebilir miyim?
Ben alayım.
Teşekkürler. Seval. Gel canım. Gel. Seval. İktirir misiniz buraya?
Gel kızım, gel yavrum.
İktirin.
Evladım geç şöyle.
Kalkınmanıza gerek yok.
İktir, iktir.
Gel canım.
Gel canım gel.
Gel.
Ah biliyorum ben bunun huyunu biliyorum çünkü biliyorum.
Seval.
Gel. Ağla canısı ağla.
Canım, se gel.
Ağla canısı ağla canısı.
Ay fena oluyorum bak.
Ah ağla, içini boşalt, içini dök, dök. Bunlar hep mutluluk gözyaşları.
Seval, Seval.
Ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla. Beni sevdiğinden ağlıyor.
Abiye, bak söyle ona ağlamasın kızım. Ben de duygusallığa geçiş yapıyorum şu noktada.
Anneciğim ben de zaten duygusallığa geçiş yaptım. Sen de geç, bırak boş ver. Gel ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla.
Ağla Seval.
Ağla canısı. Aa, amcacığım.
Hı.
Gelin. Ağla.
Ağla.
Ağla canısı ağla.
Hmm.
Ay ağla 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 canısı. Ağla canısı. Oh.
Gökhan nerede?
Sevalcığım, Sevalcığım. Şimdi biraz daha rahatsın değil mi canım?
Hı?
Nasıl bak içindeki duygu selini dışarı vurunca, babayla zavallı bir işsiz olduğun gerçeğini itiraf edince azıcık rahatladın değil mi canım?
Kadir Bey, siz de yüklenmeyin daha fazla kıza. Ne yapsın? İçinde yok zavallının.
Ya babacığım bir şey söylemeyecek misin?
Peki, madem öyle, Abiye Hanım, Berrin Hanım, sizin bu güzel, bu hoş, nazik hatırınız için bu defalık Seval'i affediyorum.
İnsan, insan. Bak gördün mü Sevalcığım ne kadar şanslısın. Babacığın seni affetmiş. Seni bizim kadar çok seven, dünya iyisi, dünya şekeri, dünya gonca gülü, dünya pıtırcığı komşuların olduğu için ne kadar şanslısın. Biz olmasak yanmıştın vallahi.
İşte sevgi böyle bir şey. İnsan sevildikçe, içerisine şefkat konuldukça böyle oluyor. Diriliyor. Diriliyor.
Efendim, e, efendim, ben de size bu vesileyle çok teşekkür etmek istiyorum kızım adına.
Efendim?
Çünkü Seval benim hayatımda en değerli hazinedir.
Seval.
Ona ne kadar iyi davrandığınızı, ona sürekli moral verdiğinizi görüyorum ve size, size, e, size çok müteşekkirim efendim.
Ay kendimi bir yerlendireceğim, sıcak oldu.
Yel, yerlenmek,
Ya iyi de babacığım bak bu kuzular böyle böyle bizim hayatımızın içine ediyor.
Aa Seval, Seval, Seval.
Seval
Aa Seval. Ay bu isyan nereden çıktı? E boşu boşuna bir isyan bu. Bak sana ben bir şey söyleyeyim. Aramızda kalsın. Herkes hayatında alın yazısında bulunan yazıtları yaşar. Hı. Tamam hepimiz hayatımızda mükemmeli arıyoruz. Kimilerimiz bazen doğuştan buna sahip oluyoruz. Teşekkür ederim anneciğim. Ama kimilerimiz de ne yaparsak yapalım, nerelere gidersek gidelim, ne giyersek giyelim, ne yersek yiyelim. Ama böyle zavallı gibi yaşayıp gidiyoruz. Maalesef. Bak bu da aramızda kalsın. Şans, kader, kısmet. İşte bu dört tane unsur hayatımızın en önemli unsurları ve bizi biz yapan şeylerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu lütfen buradan çıkmasın dışarı.
çıkmaz.
Hah.
Ah.
E laflarım da bu kızın ağrına gidiyor. Ağla canısı ağla.
Ağla canım.
Ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla. Ağla.
Sevalcığım, Gökhan neredeydi?
İşte.
Ah.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.